Merhaba kardeşlerim, ben Egemen. Kardeşlerim, bu videoda ne yapıyoruz? Kardeşlerim, bu videoda Craft Rise Launcher oynuyoruz. Eğer beni 50 abone yaparsanız arkadaşlar ne yapıyorum? 50 RC veriyorum. Hemen oyunumuza geçelim arkadaşlar. Böyle bakacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyuna girdi. Gözüküyor. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi kanalıma abone olacaksınız. 50 abone olunca vereceğim RC'leri. 50 abone olduktan sonra herkese değil ama ne yapacağım? Bedava RC vereceğim. Ancak yapmanız gereken şeyler var. Kanalıma abone olacaksınız. O kadar. Ama 50 abone olunca bir kişiye vereceğim. Biraz oyunun sesini açıyorum. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karakterim Spider-Man. Tamam. Şurada benim ışınlanma okum var. 3 tane kalmış. Kullanalım. Neyse tamam. Şimdi buradan oraya kadar yürüyeceğimizi mesela. Bakın. Hop. Pst, böyle ağ atıyoruz. <laughs> Biraz değişik bir fantezi. Neyse. UHC Run oynamayacağım arkadaşlar. Katil kim oynayacağım. Şimdi buradan fırlamak yerine bakın şuraya. Bak. Hop. Attım. Birisini mi vurdum lan ben yanlışlıkla az önce? Sıfır ışınlanma. Tamam artık yok. Ana. Zaten bitmiş. Bakın kullanamıyorum. Sana. Tamam. Biz sana bir girelim. Bakıyorum arkadaşlar kimse var mı? Tamam. Bakalım kardeşlerim. Katile bıçağı verilmedi. Benim mouse verildi daha doğrusu. Benim rolüm masum. Evet. Bu arada 50 RC kanalıma abone olacaksınız arkadaşlar. 50 abone olunca vereceğim 50 RC'yi. Bunu da tekrardan söyleyeyim. 50 RC arkadaşlar 50 Craft Rise parası. Bir dakika. Tamam. Arkadaşlar Craft Rise'e tekrardan giriyorum. Evet. Birkaç kişi adam katil şu an iki kişiyi öldürdü. Masum kazandı. Tamam. Dedektif katili vurdu. Katil orada. Tamam. Katil bu galiba. Değil mi? Tamam. Ay yeniden oyun demedim. Tekrar oyuna dedim. Kozmetikler. Burada hiçbir şeyimiz yok. Benim şeyim vardı ya. Kutlamam. Diğer hesabımda galiba. Tamam.
Bakıyorum. İki kişi izliyor yayınımızı. Çok teşekkürler arkadaşlar. Dediğim gibi kanalıma abone olup bildirimleri açacaksınız. Ben de arkadaşlar 50 abone olunca vereceğim 50 DC'yi. Şuraya yazıyorum. Arkadaşlar buraya yazıyorum. Tamam. Arkadaşlar mesajımı yazdım. Evet. Bu arada niye yazıyorum arkadaşlar? Hem canlı yayınımız çok kişi olsun hem de bazı arkadaşlarımıza gelsin. Daha eğlenceli oluyor. Evet. Oğlum bir dakika lan. Şş, alo oğlum ya katil şeyse. Ananı! Altıma sıçtım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi altıma böyle var ya sıçtım. Neyse arkadaşlar. Şu anda iki kişi izliyor yayınımızı. Katil şansı %1, dedektif şansı %2. Pardon %12. Şimdi. Hadi bakalım. Abi katil, tamam katilim. Haha. Gel lan buraya Murtaza Dingil. <laughs> Murtaza Dingil. Şş, alo, alo hocam. Hocam geber lan. Arkadaşlar buradan hemen kaçacağım. Ha gel lan buraya. Oğlum kaç lan. Geber lan. Şş, alo Murtaza mi? Murtaza. Şş, nerede lan bu dedektif? Şş, bir dakika bir dakika tamam bunu. Bam! Ne oldu lan? Şş, alo hadi Murtaza emiler gelin lan. Şş, gel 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 gel. Hadi gel. Bıraktım arkadaşlar, gelip alsınlar. 1 vs 1 atacağım. Helal. Güzel oynadı. Aferin. Helal yazdım. Masum. Öldüm. Kaç kişi izliyor? Bir kişi izliyor. Evet, şu anda bir kişi izliyor. Efe, ne, sen mi izliyorsun? Efe, sen misin kanka? Efe sen misin? Tamam neyse. Widget açıyorum.
Evet. Arkadaşlar, katil bu sefer ben değilim. Haritamız AVM. Alışveriş merkezi haritası. Katil kim oğlum? Çatır çutur kesiyor milleti. Aşağıda galiba. Onun, oğlum ben de öyle çıkacaktım ya. Dur bir daha çıkarsın. Bir dakika, şöyle çıkılıyor mu? Dedektifin yayı düştü ha. Gidip alırız o zaman. Hadi bakalım. Oğlum lavuk çatır çutur kesiyor lan, bu ne? Çat çat ses geliyor. Masumlar kazandı, tamam. Kimmiş abicim katil? Baksana kardeş şuraya. Ölürsem kabrime. Ölürsem kabrime gelmeyiz. <laughs> Ne diyor mal ya. Yeniden oyuna gir diyorum. Tekrar oyuna. Bak arkadaşlar, şimdi size bir bug yapacağım. Bakın. Bak, aa, yapamadım. Abi orada duruyorsun işte, yapabiliyorum ben onu. Ama şimdi yapamam. Şu kardeşim bak. Bakıyorum arkadaşlar. İki kişi izliyor. Tekrardan hoş geldin iki kişi. <laughs> Abi isminizi bilmiyorum. İstiyorsanız konuşabilirsiniz chatten. Konuşun, mesajlarınıza bakın. Bu arada arkadaşlar tekrardan söylüyorum. 50 abone olunca vereceğim 50 RC'yi, onu da söyleyeyim. 50 RC 50 Craft Rise parasıdır arkadaşlar. Şşş, merhaba kardeş. Bakın arkadaşlar, Setup Spiderman ama şunu ben takmadım. Oyun koruma amaçlı veriyor. Katil kim oynadığım için. Craft Rise yapıyor. Benim karakterim Spiderman arkadaşlar. Parayla aldım. VIP pesim de var arkadaşlar. Pesim yok ama VIP'im var. Pes zaten oyunda yok. Evet. Arkadaşlar bir sıkıntı var. Ben bir şeyden korkuyorum. Bunlardan birisi bizi keserse herkesi keser. Katil nerede bilmiyorum. Katil şimdi eğer buysa biz ananı gördüm. Kardeşim gördüm. Ananı ya abi gördüm, o kadar gördüm. Ben ne dedim? Katil yanımızdaymış. Ama dedektif de <laughs> yanımızdaymış. Bakıyorum hala kaç kişi. Sabah herhalde izleyen kişinin aynısı oldu. Bir kardeşimiz gidiyor yine geliyor. Aynısı, tamam. Böyle kalsın. Rolümüz masum. İksir bir altın. Aa, iksir istiyor. Tamam. Yani iksir istemiyor. Bir altına iksir vereceğiz. Yani iksir almak için bir altın vereceğiz. Kafam karıştı. Şimdi bu odadan zaten az önce ben çıktım. Bu arada arkadaşlar katil kesiyor adamlar çatır çutur. Evet, çatar çatır çutur ses geliyor. Oğlum kim katil lan? Abi ya. Hakikaten lavuk var ya. Kasapçı Necmiye gibi bir koyuyor ona, bir koyuyor ona. Bir ona bir buna koyuyor. Lavukların içinden geçti.
Bir dakika lan. Kim abi katil? Kimmiş? Katil Ayşe Nur. Kimmiş? Ayşe Nur. Neyse yeni oyuna geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim karakterim bu. Bu arada arkamızda göstereyim. Arkamda böyle. Arkadaşlar güzelse chat kısmına güzel yazabilir misiniz? Öyle. Arkadaşlar bu Spider-Man Miles Morales galiba. Aa, katil şansı %17. Neyse. Evet. Hala bir kişi mi izliyor ya? Neyse. Tamam. Aha aha aha. Oğlum lavuk yine çatır çutur koyuyor ya herkese. Aa tamam. Adamlar nerede var? Tamam gördüm. Burada birisi var. Bence katil bu. Aşağıda da olabilir. Arkadaşlar bakın. Hop. Arkadaşlar şuradan çok eğlenceli ya. Tamam. Bir dakika benim kafama şimdi bir şeyler geldi. Şuraya verdim. Şunu da verdim. Aa, şurada da altınımız var. Asansör kullanmak için bir altın veriyoruz. Çok güzel bence. Gerçekteki gibi değil. Nasıl bir şey lan bu? Gelme abi bak. Vallahi gelme kafana koparırım ha. Ya abi git işte ya. Bay bay. Arkadaşlar bence bu. Evet arkadaşlar katil. Galiba elinde bir şey gördüğüm gibi geldi. Bakıyorum. Evet o galiba yani. Katil o gibi düşünüyorum çünkü elinde bir şey gördüm gibime geldi. Bir kişi izliyor. Yazıyorum. Kanala. Hadi bakalım. Aa, aşağı mı indiriyordu bu? Evet. Ben çıkmak istiyorum. Ha, tam dedektifi yayını bir masum almış. Bir dakika lan. Hacı. Abi geliyor. Katil sen misin lan? Bir dakika. Şunu alıp kaçacağım. Ay dedektif. Aha.
Şundan çok şüphelendim. Masum birisini vurduğum için astılar beni. Masum birisini vurduğum için astılar beni. Masum birisini astığım için, yaparım vurduğum için astılar beni. Ah ya başı mahtafahi mafahi. Kardeş, hayırdır kardeş? Bakın. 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 Ha. Arkadaşlar, abi niye kimse oynamıyor? Ha, tamam. Bakıyorum kaç kişi izliyor. Bir kişi var şu anda yayınımızda. 6.55'te niye kaldı lan bu? Tamam, bir daha bak. Bir dakika. Ben şöyle şuraya sarıyorum. Tamam. Hadi bakalım o zaman. Hadi bakalım kardeşlerim. Abi niye oynamıyor bu çocuklar? Arkadaşlar ben bir önceki eli niye öldürdüm? Bakın nasıl sövmüş. Anam anam anam. Abi geçemiyoruz. Abi tamam. Abi kaç. Abi geliyor abi. Garanti o üçünden birisi abi. Kaç kardeşim kaç. Kaç kardeş kaç. Öf. Alıyorsunuz da ölünce bir bok fayda etmiyor yani. Az önce biraz al sana cana feda. Beni indirdiğin yeri... Dur bir daha kullanacağım. Yukarı çıkacağım. Aha katili gördüm abi, kaç. Abi siyah. Kardeş manyak mısın? Vursana artık. Abicim ne yapıyorsun? Gel lan buraya. Eğer ölürsem bıçak yayın bende, tamam mı? Anladın? Dur lan dur, ben alacağım. Abi Allah senin belanı. Öleceğim şimdi. Bismillah. Ananı ya. Oğlum vur lan hadi. Vur hadi. Vur hadi. İki kişi izliyor yayınımızı. Yine bire mi düştü kardeşim?
Bir dakika, yayınımızı yine iki kişi mi izliyor? Tamam. Kardeşlerim, eğer izliyorsanız lütfen bir mesaj yazın. Ben de sizin burada olduğunuzu anlayayım. Bakın burada olduğunuzu bilemiyorum. Lütfen buradaysanız mesaj yazar mısınız? Ölüm masum. Arkadaşlar da ben burada lobiye dön diyorum. Çıkacağım bundan. UEC mektup gir. Pardon, UEC ben miydi? UEC run gireceğim arkadaşlar. UEC run. Üf abi, bizim ışınlanma okumuz yok mu değil mi? Abi oyundakiler de şimdi. Neyse. UEC run şu bir takımına katılalım. Bakayım kimse bir şey yazmış mı? Bu arada ben ne açmışım? Denetim masasını da açmışım. Bir kişi izliyormuş. Öyle. Evet. <sighs> İnşallah artık inanmışsınızdır. Hadi bakalım. Takılacağın yere. Bu arada arkadaşlar evet. Burasıydı size dediğim yer. Bakın bakın böyle yapıyoruz. Şöyle geliyoruz. Şuradan zıplıyoruz. Ve gördüğünüz gibi orada bir adam var, elinde elmas diyor. Sen zengin, sen biz zenginiz koçum. Tamam. Bakın burada TNT'ler falan var. Neyse. Maç başlıyor. Evet. Hadi bakalım. Kimse yazıyor mu? Yazmıyor. İzleyen kullanıcı sayısı da 2. Hadi o zaman CraftRise'e tekrardan geçelim. Bu ECM tut lan bu. Şakaya gelmez ha. Şimdi gelişmemiz lazım. Oha abi, acele bu muymuş? Bir tane kırıyorum, 100 tane geliyor. Abicim bu çok güzel bir şey.
Bak arkadaşlar 32 oldu. Çok güzeldi. Biriniz 7'şer 7'şer sayıyor. Yani 7, 14, 21, 32. Nereden lan? 21'den sonra 7. Arkadaşlar kafam karıştı. 7, 14, 21, 28. Ama neyse benim matematik fazlaydı, ben susuyorum burada. Bu ara ölmüş lan CS. CF Salley lan. Ne Casley. Bakıyorum ama arkadaşlar bir kişi var. Ayıp ediyorsunuz, günahımı alıyorsunuz. Tamam. Bu arada şu an yayın izleyen kişi lütfen yazabilir mi? Adını falan. Altın elmamız oldu arkadaşlar. Şşş, gel deli dumrul buraya gel buraya. Deli dumrul gel buraya. Şşş, al. <laughs> Şşş, bende ne kadar var göstereyim mi? Almıyorum lan. Şşş, gel oğlum gel. Gel şaka yaptım ha. Al şunu. Şşş, bundan al bundan al bundan. Ha, bunları da al. Kendine şey yap, tamam mı? Abi daha ışınlanma süresinde mi bu? Bu ne lan? Ha. Bir dakika o zaman. Dur bir dakika. Ben bunu böyle yapsam harcıyor mu? Harcıyor. Tamam arkadaşlar şunu biz önce şöyle biz koyalım. Hepsini stick alacağım abi. Koy. Şöyle alıyorum. Biraz da bölümüne basayım abi. Uzun sürecek bayağı bir. Murtaza Dengiz. Al şunu lan. Dengiz alsana oğlum Murtaza. Şş, Murtaza al şunu. Alsın. Psikopat mısın çocuğum, alsana. Al oğlum al. Al lan al. Şş, al al. Heh tamam. Abi al şunu da. Ben de odun kıracağım. Sen şey yap, ben de odun kırayım. 18 dakika arkadaşlar hiçbir şey yapmayacağım. Yani 18 dakika boyunca galiba savaşamıyoruz galiba. Aman. Abi birisi geldi. Kardeş bas, birisi geldi. Geber lan. Abi ışınlanma süreni. Hiçbir şey koymamışsın değil mi? Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum Rıza Baba lavuk psikopat çıktı. Bizim şeyimizi kırıyor. Oğlum bak siktir git. Şerefsiz. Şerefsiz. Bu benim, buna izin vermem kıramam. Ha, ne oldu lan dengüz? Göt. Oğlum Allah belanı versin senin, tamam mı? Çıkıyorum ben ya. Götüne kodumun çocuğu. Ne oldu lan? Tamam. Evet. Bir iki şey var. Arkadaşlar bu canlı yayınımız kaç dakika olacak hemen söylüyorum. Canlı yayınımız 11.04'te bitiyor. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Bu arada kanalıma abone olun. Abone olmadığınız için arkadaşlar bu bölümde 50 DC veremedim. Kusura bakmayın.